Hello! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tarihi salı pazarında gezdirmeye geldim ve tanıtmaya geldim. Ee, bütün yaş gruplarına hitap eden giysi, ayakkabı, aklınıza gelebilecek oje, e, yani her şey var. Takı, toka, yani ev süs eşyası, her şey var arkadaşlar ve hepsini sizlere analiz edeceğim ve hepsini sizlere teker teker çekeceğim ve videoda hepsini görebileceksiniz. Şimdi gezmeye geçebiliriz. Evet, ben çoktan ilk alışverişimi yaptım ve tanesi on liradan böyle bir bitki aldım. Çok güzel. Ev süslüğü aldım. dört tane aldım. Çok tatlı duruyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum diyormuşum. <laughs> Göstereyim. elli T L'ye tişörtler. Aa, mavinin arkadaşlar, mavinin orijinal mi diye hemen kontrol edelim. Emin değilim. Ama mavinin elli T L'ye, bir dakika şunu alalım. elli T L tişörtü var. Polo'nun elli T L tişörtü var. Hemen buna bakalım. Wow. Şu şekilde göstereyim. Mesela şort var elli T L. Bu Adidas'ın elli T L şort. Şuna bakalım, bu neymiş? Bu normal bir marka. Ama hepsi çok kaliteli duruyor. E, kumaşları ben çok anlamam belki ama fena değil yani. Bu Kolombiya'nın diye geçiyor elli T L'ye. Burada Loft'un var arkadaşlar. Bunlar da elli T L'ye. Yani birçok tişört seçeneğiniz var. Gecelik bölümüne geldim. Biraz inceleyelim. Kumaşları biraz ince, naylon gibi ama fena durmuyor. Uzun kolluları da var. Normal şortları var. Bunu böyle takım yapabilirsiniz. kırk kırk seksen oluyor. Gayet uyguna geliyor. Tatlı gecelikler de var bence böyle. Çok tatlı çantalar var burada. Bu şekilde gösterebiliriz. Zincirli. Gayet hoş. Orijinal markaların çakma çantaları. Bunlar hiçbir yerde yokmuş. Gayet güzel bir çanta. Ne kadar? üç yüz T L'ymiş ve hiçbir yerde yokmuş. Bu çantadan da hiçbir yerde yokmuş. Bu ne kadar? Ama ben bunu açamadım. Yıl sonu balolarında veya işte e, özel günlerde kullanabileceğiniz değişik çantalar var. Bu sekiz yüz T L'ydi. Bu ne kadar? Bu üç yüz T L. Bu en pahalıları galiba. Daha deminki de üç yüz T L'ydi. Bu şekilde değişik modelleri var. Bunlardan hiçbir yerde yokmuş. Ablanın dediğine göre. <laughs> Bu sekiz yüz T L ama bunlar üç yüz T L. Hani bunu pahalı bulsanız bile bunlar da hoş duruyor bence. Bu rengini ben sevdim. Bir de açabilsem. Zinciri var içinde. Zincirlerini şuradan takıp kullanabilirsiniz. Gayet güzel çantalar. Bunları balolarda, e, özel günlerde, düğünlerde, kınalarda, her yerde kullanabileceğiniz çanta çeşitleri çok fazla var bence. Onlara da bakalım. Gidelim oraya.
Aynanın üstüne konulmuş zaten. Yeni diye muhtemelen çok da tatlı duruyorlar. Aa, Prada'nın burada tatlı bir çantası var. Orijinal değildir ama yine de orijinale yakın duruyor.
Sağ ol abla.
Gayet hoş duruyor. Bu ne kadar?
E, bu üç yüz. Prada modeli.
Bu da üç yüz T L'ymiş. Aynen Prada modeli zaten.
Orijinali birebir aynı.
Ben genelde yazın şu tarz çantaları da çok beğeniyorum. Bunlar da gayet hoş duruyor. Çiçeğim orada mı diye bir kontrol ettim tabii. Yine içine konulabilecek şeyler var. Büyük, gayet kullanışlı. Çocuklar için. Çok da tatlı duruyor. İçinde taçları da var.
Onlar seksen beş, onları da yetmiş beşten veriyorum.
Bu ne kadar? kırk T L. Böyle hediye alabilirsiniz. Yani yeğeninize, komşunuza. Yani bir çocuğu mutlu etmek istiyorsanız bu tarz bir şey alabilirsiniz bence. Yanında tacı da var.
Şu şuraya O bayağı büyük.
Şu şekilde.
dört yüz on veriyorum.
Bence çok tatlı. Bunu her çocuk beğenir diye düşünüyorum. Şöyle gezmeye devam ediyoruz. Ayakkabılara bakalım biraz. Burada çocuk ayakkabıları var. yüz elli T L'ye. Yani bence fena değil. Hani normal orijinal olmayan ürünlere göre daha sağlam duruyor. Orijinal değil tabii ki. Birebir zaten aynısı olamaz ama orijinal olmayan bir ürüne göre de iyi duruyor. Işıklı olan ay-, ayakkabı modelleri var burada. Onlara da bakalım. Eğer yanıyorsa. Yanmıyor. Şansınıza küs. Ama bu ışıklı model çok tatlıymış. Böyle Balenciaga'nın çorap ayakkabısı var. Çok da tatlı, çok minnoş elim kadar. Diğer modellere bakalım. Gençler için Wow, Puma'nın bu modeli de çok güzelmiş. Bu da dediğim gibi orijinale çok yakın değil ama normal bir çakmaya göre bence kaliteli ürünler var. Yani bu pazarı kesinlikle gelip görmenizi tavsiye ederim. Diğerlerine geçelim. Burada Birkenstock'un e, terlikleri var. Umarım yanlış söylemiyorumdur. E, şöyle bir bakıyorum. Gayet iyi duruyor ve rahat duruyor. Renklerini sevdim. Orijinale yakın diyebiliriz. Çocuklar için oyuncaklar varmış. Bunları da göstermeden gitmeyelim. Bunlar ne kadar? yirmi beş T L olan çocuklar için çok yumuşacık oyuncaklar var. Yastık mı bu? Oyuncak benziyor. Yastık bebekmiş. Pardon arkadaşlar, oyuncak değilmiş ama gerçekten sevdim ben. Bir bakalım tekrardan. Benim en sevdiğim zaten. Kullanılabiliyormuş zaten oyuncak olarak. Şöyle gösterebilirim. Gayet tatlı duruyor. Burada da var. Bu kız bebekler için ama ah çok tatlı bir model daha buldum. Yastık bebek diye geçiyor. Küçük kız bebeklerinin e, en sevdiği. Çok güzel Elsa'lı. Bakabilirsiniz yirmi beş T L, yani yastık bebek isterse oyuncak olarak da kullanabilirmiş. Diğer yerlere bakabiliriz. Yazın giyebileceğiniz tiril tiril şortlar. Hemen Bir tanesine bakalım. Şu şekilde. Mesela kendime tutayım. Gayet güzel. Hoş da duruyor. Tiril tiril. Yapısı da iyi. Biraz naylonumsu ama büyümcül kumaş olarak geçiyormuş. Ee, bilmiyordum. <laughs> Öğrenmiş oldum. Yani değişik şortlar var. Diğer tarafları gösterebilirim. Ee, mesela şu şekilde daha e, gidebileceğiniz yere göre uygun olan plajda giyebileceğiniz şortlar var. Formalara geldik. yüz on T L. Ee, bir bakalım. Her takımın var. Favorimiz. Ama diğer markaları da, ay, e, takımları da gösterebilirim. <laughs> Pardon. Ee, Galatasaray, işte Beşiktaş, Türkiye, Trabzonspor. Bunları bilmiyorum. Bunları da karıştırıyor olabilirim. O yüzden bu şekilde yüz on T L'ye her markanın var. Kek kalıpları ne kadar? Arkadaşlar yetmiş beş T L'ye çok güzel dökümlü bir kek kalıbı var. Onu göstereyim. Alabilirsek. Çok güzel. Çeyiz toplayan genç kızlarımız mı desek, yani evinize, annenize alabileceğiniz hediyeler mi desek, hepsi çok güzel duruyor. Tabaklar doksan T L'ymiş. Gayet hoş duruyor ve porselen galiba. Evet, porselen. Gayet bunlar çeyize ve annenize hediye veya eve, kendi evinize alabileceğiniz güzel tabaklar. E, yumurta tavası, yani menemen, her şey yapabileceğiniz tavalar da var. Bu tarz şeyler de bakabilirsiniz. Bu ne kadar? Bu da yetmiş beş T L. Dökümlü şeylerimiz galiba genellikle yetmiş beş T L. Kahve fincanlarımız var altılı. Bunlar da dediğim gibi çeyize koyabileceğiniz altmış T L'ye. Burada çok güzel hediyelik eşyalar var. Çay bardağı. Çay çok sevmem ama çay severler için güzel bir çay bardağı bence. Şu şekilde. Çok da tatlı. Şişko bir kere, ben çok severim. Minnoş. Her tür şal türlerinden var burada. Ve çok tatlı duruyorlar. Renkleri falan da çok hoş olanlar var. Mesela şurada şunu çok beğendim. Böyle göstereyim size. Gayet hoş duruyor. Tam böyle kendini bırakıyor. Böyle ince, tam yazlık, özel yerlerde kullanabileceğiniz, normal günlük kombinlerinize takabileceğiniz şallar. Günlük olanlar da bu tarafta. Mesela koton eşarplar diye geçiyormuş. Bunlar kırk T L. Bence şu renk çok güzel. Ojelerime de uydu. Çok da tatlı. Tam yazlık. Güzel bir eşarp. Bambu şal varmış. Aerobin şal varmış. Pamuk caz varmış. Bu tarz, bu kadar çeşit olduğunu bilmiyordum. Burada da Medine var. Medine ipi şalmış. Arkadaşlar gerçekten çok güzel yapısı var. İpek gibi ya. Evet, şimdi size e, deniz ürünlerine getirdim. E, mayo, e, bikini, haşema, e, her aradığınız ve her çeşit istediğiniz her türden mayo bulabileceğiniz bir yere geldik. Büyük bedenler de var arkadaşlar. Haşemalarımızı da gösterelim. Mesela şunu gösterelim.
Kapalı olan bayanlarımız için mayolar var. Daha e, büyük yaş grubu kullanabileceği mayolar var. E, şu şekilde şortlu mayolar da varmış. Etekli bikiniler de var. Şu şekilde kombin yapılabilir. Çocuk bikinileri de var. Ve ben çocuk mayolarına ve bikinilerine bayılırım bu arada. Şu şekilde göstereyim daha net. Bunlar çocuklar için bikiniler. Bence çok tatlılar. Bu favorim oldu. Penti'deki modellere benzer diyebilir miyiz? Emin olamadım ama yine de bence kalitesi e, buraya göre çok çok iyi. Hatta birçok yere göre iyi. Şu şekilde bir model de var. Direkt mankene giydirilmiş. Evet, size yüz elli T L'ye mükemmel penyelerden yapılan çantaları göstereceğim. E, ben şapkayı taktım, tek şapka kalmış. Buna elli T L veriyor akşam pazarı. Keşke bu videoyu hemen yükleseydim de görseniz de demek isterdim. E, burada çocuklar için bir tane çanta yapılmış. Çok güzel duruyor. Şöyle içine bakalım. Gayet tatlı bir çanta. Kızlar için olan modellere bayıldım. Şuna bakar mısınız? Rengi falan harika. Bunu açamadım. Moru göstereyim. Zaten bana da şu an çok uyumlu. Aşırı güzel. E, el emeği göz nuru diyoruz biz bunlara. Ve gerçekten çok güzel olan çantalar şu şekilde göstereyim. Ve çok güzel. Gerçekten penyeden yapılmış ve ben çok beğendim. Diğer türleri de var. Şu şekilde. Ay bunlar ne minnoş. Bunları bu arada çocuklara da alabilirsiniz. Bence gayet kullanılabilir. Şu an içinde gazete olduğu için biraz ağır ama içine zaten bu kadar şey koymayacakları için bu kadar ağır gelmeyecek. Ve su şişeleri içinde yapılan şeyler de var. Bu normal örgü muhtemelen. Bu da penye mi? Bu, bu normal ipten yapılmış ama e, büyüklerimiz için dışarıda yorulduğunuzda şişeyi elde taşımak yerine bu şekilde kola takabilirsiniz bence. Hatta gençler de kullanabilir isterlerse. Böyle kapalı çeyizlik denilebilir, takılık denilebilir. Yani kullanabileceğiniz şöyle bir şey var. Bu da çok tatlıymış. İçine her şey koyabilirsiniz bence bunların. E, küpe, kolye, bilezik. E, ben bunun içine ne koyardım? Makyaj malzemesi koyardım arkadaşlar. Çocuklara yönelik güzel çantalar varmış burada. Ve gerçekten çok tatlı baby yazıyor. Böyle içine bakarsak şu şekilde. Ve zinciri de gayet kaliteli. Hepsi el emeği, göz nuru. Buraya yolunuz düşerse kesinlikle buraya da bakmanızı tavsiye ederim. Girişte sağda kalıyor burası. Ve şöyle küçük, daha minnoş, tam benlik, benim gibi küçük çantaları sevenler için böyle küçük çantalarda bakabilirsiniz. Şapkayı da yakından göstereyim. Bu da buranın son kalan şapkası. Hasır ve çok güzel. Bu da el emeği. Gerçekten çok güzel. Kafama bir tık küçük oldu. Büyük olsa kesinlikle alırdım. Çünkü indirim de yapıldı ama işte kafama çok oturmadığı için alamıyorum. Ama çok güzelmiş. Şu şekilde gösterebilirim. Arkadaşlar e, birebir orijinalle aynıymış. Abimiz öyle söyledi. E, tek farkı normal orijinalden onlar altı ay dinlendiriliyormuş. Bunlar dinlendirilmemiş hali bir Victoria's Secret parfümü. Bakayım.
Çok güzel kokuyor. Yani bu şekilde erkek parfümleri de var. elli T L ve hepsi elli T L. Erkek parfümlerine bayılıyorum. Bu çok güzel kokuyor. Çok güzel parfümler var. Hepsi kaliteli kokuyor. Burada değişik modeller, değişik markalar. Hepsine bakabilirsiniz. Buraya geldiğinizde burayı da bir kontrol edin derim. Gayet güzel cüzdanlar var. Bunlar ne kadar? kırk T L'ymiş. Şurada Superman'ın e, tişörtleri var. Burada Mario'nun tişörtü var. Yani her çeşit bulabileceğiniz kırk T L çok ucuz tişörtler var. E, her çeşit perde var burada arkadaşlar. Perde fiyatları iki yüz iki yüz elli arasında değişiyormuş. E, cama göre ölçüm olarak alınıp yapılıyormuş. Metreye göre değilmiş. E, ve çok güzel perdeler var. Hatta şu çok tatlı duruyor bence. E, ev hanımlarına veya evleneceklere duyurulur. Kesinlikle bir bakmanızı tavsiye ederim. Hatta bir üst katında da halı, kilim, her şey var buranın. E, bir üst katında gezersek göstereceğim sizlere. En sevdiğim Pandora bileklikler. Orijinale yakın diyebilirim ve hepsi çok tatlı. Böyle rengarenk. Bunlar ne kadar? Bunlar yüz lira. Bunlar yüz T L'ymiş. Bu şekilde de var. Sıkıştırmalı, bu şekilde direkt takmalı olarak var. Ve hepsinin rengi çok güzel. Bunu da gösterelim. Hemen daha yakından. Ben şu turuncuya bayıldım. Allah'ım, ananas. Ananasa bakar mısınız? Rengarenk. Hepsi çok güzel. Burada arkadaşlar hemen göstereyim. Şu şekilde ve gerçekten çok güzel.
Çarşamba günü Yeşilköy'deyiz. Cuma Salı Kadıköy'deyiz. Pazar, Perşembe Kemerburgaz Göktürk'teyiz. Cumartesi de Beşiktaş, Emirhan Gümüş.
Ee, dediği gibi her yerde var kendisi. Bence gelip bakmanızı öneririm. Evde eksikleriniz ve yeni evlenecekler için her şey burada ve indirimdeymiş arkadaşlar. Hepsine bakabilirsiniz. yüz T L'ye e, dökümlü kek kalıpları mı desek, tavalar mı desek, dökümlü yumurta tavası. Neydi? Cezve, cezve. Ha, ce-, ce- <laughs> Burada sütlüklerimiz varmış. Çeyiz toplayacaklar. Gelip buraya bakmalılar. Hepsi çok ucuz. yirmi beş T L'ye altılı kaşık, altılı çatal mı desek her şeyden var. Bunlar ne kadar? yüz yetmiş T L'ymiş ve çok güzeller.
Çok fazla çeşit halılar var. Yine dediğim gibi çeyiz, evlenecekler, hediye, evinize, normal annenize hediye. Yani her şey için çok çeşit halılar var. Ee, buraya gelip bakabilirsiniz. yetmiş yedi numaraydı. Ee, numaralar var. Bulabileceğiniz yetmiş yedi dediğinizde size zaten burayı gösteriyorlar. Böyle değişik halılar var. Bu çok güzelmiş. Yıldızlı falan. Çok da tatlı. Tam genç kız odasına uygun banyo için takımlar var. Bu ne kadar mesela? yüz T L'ymiş takım, klozet takımı. Gayet güzel bence. Mutfağa konulabilecek kilimler var. Yün kilimiymiş bu arada bu. Her tarz, aradığınız her tarz her şey var. Bunun fiyatı nedir? Kaç metrekare? dört metrekare. dokuz yüz T L. Gayet iyi bir halıya benziyor. Bu ne mesela? Ne?
Bu özel özel tezgah dokumasıdır.
Çift taraflı. dört metrekare. Özel tezgah dokuması bir halıymış. Ve çok da tatlı. Burada kedi var galiba.
Evet, kedinin kafası orada, bacakları burada.
Evet, kedinin kafası burada, bacağı burada. Çok güzel. Tatile giderken kullanabileceğiniz veya herhangi bir yere giderken kullanabileceğiniz uygun fiyatlı bavullar var. Mesela bu boyu üç yüz elli T L'ymiş. Burada orta boy var dört yüz elli T L. Bu büyük boyu var altı yüz T L'ymiş. Her yere giderken kullanabileceğiniz her tarz bavul var. Ben daha çok bu tarz bavulları seviyorum. Daha renkli ve daha hoş olduğu için, şuraları şu şekilde sert olduğu için bunları beğeniyorum. Buranın kendi imalatı olan ürünler yetmiş T L.
yetmiş lira.
Gayet ucuza bulabileceğiniz, plajda giy, evde giy, abi öyle diyor. Yani her çeşit, her yerde giyebileceğiniz rengarenk elbiseler mi desem, bluzlar mı desem, gömlekler, her şey var. Bir elbise var burada. Bu elli T L'ymiş. Gayet güzel. İki renk şortlar ben çok severim. Bunun bir tık daha kısası olsa daha çok tercihim olur tabii. Bu elbise yetmiş T L'ymiş. Şöyle gösterebilirim. Eğer gelirseniz yetmiş yedi numara derseniz buraya size gösterirler. Ee, her çeşit, her şey, gömlek, elbise, bluz, her şey var ve her yaşa uygun. elli T L etek ve şortlarımız var burada. Şurada modeller var. Ee, ve daha değişik modeller de bunların içinde var şu şekilde. Evet, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ben e, alışverişin sonunda bunu alıp çıkmış bulunmaktayım. E, size bütün her şeyi tanıttım. Elimden geldiğince bütün pazarı gezmeye çalıştım ama biraz yoruldum. Çünkü çok büyük, iki katlı bir yer arkadaşlar. Kesinlikle yolunuz düşerse, e, yani gelmek isterseniz, uygun bir şey bakmak isterseniz buraya gelebilirsiniz. Kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Açıklama kısmında ben nasıl ulaşım sağlayacağınızı yazacağım. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.